Adrenerjik nöron blokörleri. Bunlar sinir ucundaki vezikülleri etkiyle noradrenalin salınımını azaltan ilaçlar. Rezerpin, Rauwolfia serpentina ağacından elde edilen bir alkaloid. Eczacılıkta uzmanlık sınavında hipotansif etkili bir alkaloid olarak soruldu. Noradrenalini veziküllere alan taşıyıcı inhibe eder. Veziküllerde noradrenalin azalmış olur. Böylece aşırım sırasında sinaps aralığına salınan transmitter miktarı azalır. Rezerpin, dopamin ve serotoninin veziküllere alımını da inhibe eder. Santral sinir sistemine de geçer. Oradaki nöronlarda da vezikülleri boşalttığı için sedasyon, depresyon ve Parkinson hastalığı belirtilerine yol açar. Gastrik asit salgısı artar.